Evet, şu an sakar mekeleri görüyoruz. Sakar meke, Ankara Eymir Gölü, Gölbaşı. Gölün ismi neydi lan?
Mogan Gölü burası.
Mogan, Mogan. Ankara Mogan'dayız. Burada yoğun miktarda sakar meke ve ördek popülasyonu çok yoğun. Yeni yavru çıkarmışlar. Muazzam bir hayvanlar değil mi Emre? Muazzam bir canlı.
Çok şeker ya.
Yani sesleri duyuyorsunuz, böyle daha yavru oldukları anlaşılıyor. Şurada da anneleri var. Şurada. Şöyle göstereyim. Muazzam bir coğrafya. Muazzam bir tabiat. Yağmur sonrası efsane bir lokasyon. Hafta sonu tatiller için tam bir mangal yakma yeri. Nefeslenmek için Ankara'da birebir. Ankara Mogan. Herkesi bekleriz Mogan'a. Şöyle sakar mekeler burada tüyleniyor. Tüylerini yıkıyor. Çok güzel bir ortam. Yağmur sonra hatta şurada bir gökkuşağı oluştu. Onu da göstereyim. Evet sevgili arkadaşlar, hepinizi Ankara Mogan'a bekliyoruz.